Moondicator, kişiselleştirilmiş indikatör algoritması.
Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün gündem değerlendirmesiyle karşınızdayız. Bitcoin fiyatına bakacağız, şöyle bir altcoin'lere genel olarak bakacağız. Önemli gelişmelere bakacağız ama öncelikle şunu belirtelim. Moondicator çekilişimiz tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, Kripto Teknik başlıyor efendim. Altı nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun. Evet, bir pazar günü izleyicilerimizin karşısındayız. Şöyle bir piyasayı değerlendireceğiz. Ne oluyor, ne bitiyor? Nereye gidiyor Bitcoin'de bugün ufak bir düşüş, bir düzeltme vardı. Bunun ne kadar gidebilir, ne olabilir bakacağız. Daha böyle teknik olarak sıkıntım var yoksa güzel günler mi geliyor? Hepsi bu videoda cevaplandırmaya çalışacağız.
Evet, bugün kısa bir gündem değerlendirmesi olacak ama yine bir iki tane önemli haberi vermiş olalım. Şimdi çok önemli bir iddia var. Morgan Stanley'nin Güney Kore merkezli Bithumb borsasını satın alacağı söyleniyor. Eğer böyle bir şey olursa tabii çok büyük bir haber olur. Bu hisse alımı olarak da olabilir. Direkt komple diğer hissedarları da ikna edip komple de alım olabilir diye söylentiler var. Tabii Morgan Stanley çok önemli. Geçtiğimiz günlerde de yine Bitcoin haberiyle ön plana çıkmıştı. Eğer Bithumb borsası Morgan Stanley tarafından alınırsa bu oldukça büyük bir haber olacak.
Tabii yani sonuç olarak Morgan Stanley çok ciddi bir sermayeyi elinde bulunduruyor şu dünyada.
Tabii.
Bir de tabii Bithumb da Kore'nin hakikaten en önde gelen borsası. Ya çok ilginç bir yatırım olur. Dünyada böyle nereden nereye işte kripto para karşıtlarından kripto paraları böyle büyük yatırım yapmaya, borsalara yatırım yapmaya. Tabii işte bu pek çok yatırımın önünü de açar aslında. Sonuçta bankacılık sektöründen böyle bir kriptoya yatırım başlarsa diğer dünyadaki bankacılık devleri de zaten çoğu saklama hizmeti vermek için lisans almaya başladığını duyuyorduk işte dünya hem Amerika'da hem Avrupa'da. Artık bu işi böyle saklamadan bir adım öteye alım satıma da getirirse bankalar, ya tabii şimdi kriptonun çıkış felsefesiyle çok örtüşen şeyler değil, o ayrı ama sonuç olarak hani böyle bir talep olursa içeriye yeni kişileri sokması açısından diyelim, yani ne bileyim kripto para bilmem ne adasındaki borsaya ben güvenmiyorum, yatırmıyorum diyenler için böyle bir banka güvencesiyle alım satım ortamı da olsa, yani ben gidip bankadan kripto para alır mıyım? Almam. Ama sırf böyle işte borsalara güvenmeyip de sadece bankaya güvenecek de pek çok kişi olacağını düşünürsek bence pozitif olur. O yüzden önemlidir.
Tabii yani hem onlar için bu tarz borsalar önemli. Tabii esas onlar için ETF'ler çok önemli. Yani 2021 yılında ben açıkçası bekliyorum bir Bitcoin ETF'inin özellikle Amerika'da onaylanmasını.
Hı hı.
Yani onaylanması demeyelim artık dünyada. Çünkü ETF'in onaylandığı yerler var. En son Kanada falan bu şekilde gidiyor.
Hı hı.
Brezilya en son örneği oldu bunun.
Ama gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nde de 2021 yılında artık bir Bitcoin ETF'inin onayını hep beraber bekliyoruz. Zaten geçtiğimiz gün haberinde vermiştik, VanEck ciddi anlamda tekrar başvuruda bulundu. Artık Top SEC'te önümüzdeki süreçte oradan gelecek haberlerde 2021 yılı içerisinde inşallah olumlu olacaktır. Peki borsalardan başladık, borsalardan devam edelim. Coinbase borsası biliyorsun Nasdaq borsasında listelenecek. Fakat bir ay ertelediler bu listelenmeyi. Yani Mart ayında bekleniyordu bu listelenmenin olması. Coinbase tarafından bu listelenme Nisan ayına şu an çekilmiş gözüküyor. Bir aylık bir gecikme olacak orada.
Evet. Yani orada tabii çok teknik sebeplerden olduğu tahmin ediliyor.
Evet.
Ama iyi bir şey bence. Yani ben açıkçası Coinbase'in işte böyle listelenmesi falan piyasalara hareket getirecek bir hamle olacağını düşünüyorum. Temel analiz olarak değerli bir veri o sonuçta. Bunu bir ay daha ertelenmesi bilmiyorum, bizim boğanın sürecini daha süreceğini gösteriyor gibi geliyor. O yüzden önemli, böyle aceleye getirmiyorlar. Hani piyasa Bitcoin bu kadar popülerken hani bugün yarın ne olur diye pek çok proje çünkü elindeki bütün kurşunları sıkıyor. Görüyoruz her gün haber üstüne haber patlatıyor ama Coinbase böyle yavaş sağlam adımlarla gidiyor gibi gözüküyor. O yüzden piyasa açısından çok sıkıntılı bir durum olmayacak herhalde bir ay diye tahmin ediyorum. Böyle bir çıkarıma bulunabilir miyiz? Belki bulunuruz, olur.
Evet. Peki tamam.
Ben bir haber vereyim o zaman. Önemli bir haber. Bu da çünkü Bitcoin'in fiyatının birebir etkileyen, hatta böyle Bitcoin'e çok ciddi düşüşler yaşatabilecek bir senaryo ile alakalı. Mt. Gox davası malum.
Evet.
Mt. Gox borsası hacklendikten sonra işte pek çok kişi mağdurdu. Bununla alakalı bu mağdurlara parasının %80'ini ödeyebileceklerini söyledi bu işlere bakan işte bu Fortress yatırım şirketi. Ancak şöyle bir çok önemli bir şey var. Bu yani mağdurlar teklif edecekler. Paranın %80'ine kadar işte belli şartlar dahilinde kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Kimileri işte zorluk çıkartıp evet ben %100'ünü istiyorum diyecek. Kimileri kurtarabildiğimi kurtarayım diyecek ama öyle ya da böyle bütün bu süreç 2022 ortasına kadar devam edebilecek gibi gözüküyor. Ya sırf bu oylamanın bile daha Ekim ayında olması bekleniyor. Yani Mt. Gox davasında insanlar işte çok ciddi miktarda para alacak, satacak, piyasayı düşürecek muhabbeti bu sefer de 2022 yılına ertelenmiş duruyor. Bu da piyasada önemli bir risk faktörünü ortadan kaldırdı diyebiliriz.
Bir FUD dalgası daha yakın kısa vadede de olsa birazcık ortadan kalktı diyebiliriz.
Seneye kim öle kim kala. Ayı da gelse bari de en azından böyle zaten düşüyordu.
Tamam.
Bu da bahane oldu. Bu da biraz düşürdü deriz, geçeriz. Bu ayı böyle zarar vermesin boğa gidişatına, güzel.
Perdelemesinler. Boğamızı perdeleme, mis gibi boğamız var.
Aynen öyle.
Boğamıza zarar gelmesin. Peki Altuğ, fiyatlara girmeden evvel var mı yapacağımız bir şey?
Var, bu videonun açıklamasında AAX borsasının açıklamada linki var. AAX borsasına aşağıdaki linkten kayıt olursanız komisyon avantajıyla long short Kaldıraçlı işlem yapabilirsiniz. Vadeli işlemler yapabilirsiniz. Bu arada AAX'ten şöyle bir haber vereyim. Reef, Türk kripto para yatırımcılarının da sevdiği paralarda 26 Mart itibariyle AAX borsasında Reef USDT işlem çifti de listeleniyor. Reef ile alakalı önümüzdeki dönemde çeşitli kampanyalar olacak. O yüzden Reef almak isteyenler AAX'i kullanabilirler diyelim ve analize doğru geçelim.
Evet, herkesin beklediği Bitcoin ile alakalı şöyle bir fiyatlanmalara bir bakalım.
Evet, Bitcoin şöyle söyleyeyim, dünden beri belli bir düşüş geleceği çok belliydi. Yani düşüş demeyeyim de düzeltme gelecek gibi duruyordu. Neye istinaden? İşte dünkü kapanışta MACD kırmızı yakmıştı. Ya MACD genelde Bitcoin'de kırmızı yaktıktan sonra böyle ertesi gün böyle yeşile döndü. Bakıyorum tarihine çok görülmemiş. Gene en azından geriye 3-4 gün, 5 gün böyle bir düzeltme halinde gidip ondan sonra yükselişini devam ettirmiş. Bugün de işte ikinci gününde MACD hemen tekrar kırmızıyı derinleştirdi. Peki nereye kadar gidebilir? Açıkçası ben şu an bu düzeltmenin bir süre daha devam edebileceğini ve hani 52 binler, şöyle 4 saatliğe bakarak da söyleyeyim, 52-55 bin arası bir noktada kadar gidebilme potansiyeli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Altcoin'lerde kısa vadeli olarak Bitcoin'in bu düşüşünden olumsuz etkilenebilir. Ya bu peki bu düşüş trend değiştirici böyle öldük bittik düşüşü müdür diye bakarsak ya çok öyle gözükmüyor. Hani 52 binlerin altında böyle kalırsa 54 bin, çünkü bizim 54.800'ler 20 günlük ortalamamız sıkıntı olur tabii. Yani 20 günlük ortalamanın altında uzun süre kalması ama bence bu sefer artık bizim en önemli seviyemiz 20 günlük değil 50 günlük ortalama ki o da şu an 49.500, bir düz hesap 50.000 diyelim ona. Hala 50 binin altında kalmadığımız sürece yükseliş trendiyle alakalı başına bir şey gelmez. Piyasa içindeki döngüdür diyebiliriz. Ha 50 binlere kadar düşer mi? Yani ben şimdilik kısa vadede beklemiyorum açıkçası ama dediğim gibi 52 binler, 52-54 arası bu şeyin, yani bu düzeltme dalgasının içerisinde olabilir. Nerede deriz topladık tamam. Hani bugün çünkü iğneyi attık aşağılara, nereye kadar? 55.500'lere kadar attık. Tekrar 57'lere geldik biz bu videoyu çekerken. Ha, kurtulduk, tekrar işte yavaş yavaş trend dönüyor dememiz için bizim şöyle bir 3-4 tane 4 saatlik kapanış görmemiz lazım. 58.000 dolar üzerinde. 58.000 dolar üzerinde böyle bir gün geçirirsek diyeceğiz ki tamam, çok çok sıkıntı yok. Bundan sonra yavaş yavaş yukarıya doğru ilerleme potansiyelimiz var. Ama ben şimdilik düzeltmeye karşı tetikte olunmasını öneriyorum. Şahsen belli miktarda mesela dün bir kar realizasyonu yaptım. Ben düştü, aldım, çıktı, sattım falan. Bu ara hani hazır paraların kendi özelindeki hareketten ziyade Bitcoin'e verdiği tepkilere istinaden al sat yapıyorum. Pek çok para zaten Birkaç tane böyle çok aşırı pozitif ayrışan para var. Onlar dışındakiler diyeyim. Bitcoin'in yönüne göre kendini pozisyonlandırıyor. Ama altcoin'lere genel olarak şöyle baktığımda çok kötü bir durumda değiliz. Yani hepsi desteğe yaklaşıyor, destekte durmaya çalışıyor. Dediğim gibi eğer Bitcoin 50 binin altına falan öyle bir 50 bin denemesi gelirse tabii onlar da desteği kırar, hoş olmaz. Piyasa belli bir doyuma ulaşmıştı, top sıkıntıya düştü deriz ama şimdilik hala altcoin'lerde ufak bir pay var gibi duruyor. Buralarda akümüle olabilecek paralar Bitcoin sabitlediği anda tekrar yukarıya doğru hareket eder. Hatta burada şunun da etkisi var. Yani Bitcoin'in peki bu niye düşüyor Bitcoin? Dolar endeksi 92'lere geldi tekrar. Hatta bugün bir ara işte 92.16'lara kadar çıktı. Dolarda gene bir kıpırdanma mevcut. Tabii şimdi bu dolar TL pazartesi ne olacak sorularının yanında bir de bu DXY'nin de güçlenmesi hiç hoş olmadı açıkçası. Bugün daha tabii nasıl geçecek belli değil. Yarına kadar kim öle kim kala ama ya bu 92'lerin üzerindeki bir DXY endeksi hem Bitcoin için hem TL için pek hoş değil. O yüzden umuyoruz ki yavaş yavaş bir düşüş trendine girsin bu DXY artık hala yükseklerde. İşte şu an baktığımda desteğe gelmiş. 91'lerin altına yavaş yavaş bir çekilirse zaten Bitcoin'de o beklediğimiz 70.000 dalgası gelecektir diye tahmin ediyorum. Orta vadede hala ve hala boğadayız. Hiçbir sıkıntı yok. Ha günlük al sat yapanlar için dediğim gibi biraz temkinli olursanız ilk düşüşte alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz.
Evet, şöyle Bitcoin'e baktığım zaman bugün bir geri çekilme gördük. Dün Telegram duyuru kanalımızdan ilk desteğin 55.000 dolar seviyesi olduğunu belirtmiştik. Fiyatlar tam da oradan, yani 55.400 dolar seviyesinden şimdilik geri gelmiş gözüküyor. MACD konusuna katılıyorum. Yani indikatörlere baktığımız zaman dün itibariyle MACD kırmızı yaktı. Bugün de yukarı yönlü sert bir atak olmazsa kırmızıya devam edecek gibi duruyor. Bu tabii Bitcoin'de biraz temkinli olmakta fayda var demek. Keza parabolik SAR da aynı şekilde. Çok uzun bir aradan sonra fiyatlar bugün yukarı yönlü sert bir şekilde atmazsa sat sinyali bugün itibariyle parabolik SAR'da üretilmeye hazırlanıyor. 55.000 dolar önemli. Çünkü buranın aşağısında gelecek bir kapanış bana göre 50.000 dolara kadar bir düşüş getirebilir. 55.000 doların üzerinde şimdiki yaptığı gibi akümüle olmayı başarabilirse bu da tabii olumlu. O yüzden 55.000 dolar destek seviyesi en yakından takip edilmesi gereken bana göre destek seviyesi. 55-60 bin dolar bandında kalan bir Bitcoin altcoin'ler için olumlu demektir. Ama 55.000 dolar kırılırsa Bitcoin'de o zaman altcoin'lerden de çıkış başlar diye düşünüyorum. Tabii yarın haftanın ilk günü, yarın burada yine gündem değerlendirmesinde olacağız. Orada çok daha detaylı şeyler konuşacağız. Fiyatlarda da inşallah bir hareketlenmeler olur. Bu sıkışma Bitcoin'de bir an evvel sona erer diye düşünüyorum.
Evet, keza bu arada şundan da bahsetmek lazım. Dominans da böyle 61.3'lerde yavaş yavaş dominansın gözü aşağı bakıyor. Bu tabii Bitcoin'in düşüşüyle de ilgili ama yani dominans böyle yaklaşık işte Şubat ayından bu yana sürdürdüğü bandın destek seviyesinde tekrar.
Evet.
Destekleri de işte düz 60, 61'di zaten. Yani buralarda bir akümülasyon, altcoin'lerde bir hareket dominansın bir destek kırmasına sebep olabilir ki bu da yani altcoin'lere önümüzdeki haftalarda diyelim ne zaman tekabül eder? İşte Mart sonu Nisan başı altlarda ciddi bir hareketlenmeye sebep olabilir. Keza işte çünkü dominansın MACD'si de çok doğru bakılacak bir veri değildir ama gene işte kırmızıya dönmek üzere. Keza böyle total market cap'e baktığımda burada belli bir akümülasyon görüyorum. Ya şurada tabii ki gözler Bitcoin'de ama Bitcoin saldığı anda altcoin'lerde sanki bir ikinci dalga gelecek gibi duruyor. Tabii pek çok altcoin'de çok ciddi yükselişler yaptı. Hani şu an hali hazırda bile pek çok para çok çok iyi yerlere geldi. Bakıyorum işte ne bileyim VeChain geldi 0.01'e gelmek üzere uçmuş gitmiş, Chiliz vesaire pek çok para. XRP bile bazı haberler eşliğinde yükseldi. Yarın daha tabii ki altcoin'lere bugün girmeyeceğim ben. Yarın detaylı gireceğiz ama hala ve hala pek çok para hikayesini yakalayan para diyelim alıp yürüyor. Ben bu sürecin bir süre daha devam edeceğini, en azından Nisan ayında altcoin'lerden kazanmaya devam edeceğimizi düşünüyorum.
Evet. Peki Altuğ, var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok, yarın daha detaylı şekilde altcoin'lere bakacağız.
Peki arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere, bol kazançlar efendim.
Bizi tabii ki Twitter'dan ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu videonun açıklamasında bütün linkler mevcut. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.